Sevgili dostlar merhaba. Bugün e, sizlerle üç önemli konu, üç birbirini ilgilendiren üç önemli konu e, hakkında konuşmak istedim. O yüzden sizlerle buluşuyorum. E, ama önce şu klasik hatırlatmayı hep yapıyorlar. Ben de yapayım. Adettendir diyorlar. Ben niye eksik kalayım adetleri? Biz de uygulayalım değil mi? Abone sayım artıyor. Çok teşekkür ediyorum. E, abone sayımın daha artmasına, YouTube kanalımızın, birlikte kurduğumuz bu kanalımızın daha çok büyümesine bana yardımcı olmanızdan ötürü çok mutluyum. Ama gene tabii ki sizden bu videoları daha çok paylaşmak, yaymak, abone sayımızı arttırmak, bildirimleri açık tutmak, katılım bildirim butonlarını açık tutmak konusundaki dileğimi bir kez daha yineleyerek başlayayım. Bu üç konu nedir? Şimdi üç konu, bir tanesi, birincisi İbrahim Kalın'ın, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın yaptığı doksan yedinci yıl töreninde yaptığı konuşma. İkincisi İsveç'in NATO üyeliği. Üçüncüsü de Türkiye'de yaşamak kadar ölmek de çok zor diyelim. Bu başlıkta konuşmaya başlayalım. Şimdi MİT Başkanı İbrahim Kalın doksan yedinci yıl vesilesiyle törende uzun bir konuşma yaptı. Resmi sayfasında bu uzun konuşmanın tam metni var. Hatta e, videosu da koymuşlar, izleyebilirsiniz. Konuşma başlıkları fazlaca ve çok derinlikli. İbrahim Kalın'ın seçtiği başlık zaten bu derinliği ilk başta veriyor. E, başlık şu, konuşma metninin tamamı başlığı şu: belirsizlik çağında hibrit tehditler ve stratejik öngörü. Etkileyici bir başlık değil mi? Ama ben bugünkü konularımızla ilgili kısmını değinmek istiyorum. Ee, ona başlamadan önce de çok hoşuma giden bir bölümü var. İbrahim Kalın'ın konuşmasında A B D öncülüğünde tek kutuplu küresel düzeni eleştirirken söyledikleri. Şimdi burada diyor ki İbrahim Kalın onları eleştirirken kendi vatandaşına demokrat, başkalarına otokrat ülkelerin tek taraflı ikiyüzlü politikaları demokrasi ve katılımcılık söyleminin küresel anlamının ve değerinin sorgulanmasına neden oluyor. Ama ne kadar güzel değil mi? Ee, kendi vatandaşına demokrat, başkalarına otokrat. Ya bizim ülkemiz, bizim ülkemiz, bizim ülkemiz kendi vatandaşına demokrat e, değil, <laughs> otokrat. E, başkalarına da işte biliyorsunuz nasıl bir dış politika olduğunu. Ee, ama hiç değilse e, biz de öyle olsaydık da ikiyüzlülük gene baki kalsaydı, yani kendi vatandaşına demokrat olmayı başarabilseydik. İbrahim Kalın e, bunu tabii bunun üzerine bir şey demeyecektir. Ama bu tanım dikkat çekici, yani kendi vatandaşına e, demokrat. E ne güzel, e başkalarına otokrat. Yani kendi vatandaşına da demokrat, başkalarına da otokrat olsalar âlâ olur. Bence de âlâ olur ama gelin biz önce kendimize bakalım, bir ayna yüzümüze tutalım, biz neyiz? Yani kendi vatandaşımıza demokrat mıyız? Hadi bırakın başkalarına otokrat. Neyse, devam edelim. Şimdi Ben önemsediğim kısmını söz edeyim dedim çünkü diğer konularla da çok ilintili. Avrupa Birliği ve Batı için yaptığı eleştiri ve sorgulama yanında neticede A B'ye tam üyelik hedefine yaptığı vurgu. Bunu evet önemsedim. Şimdi NATO, NATO kısmına gelirsek NATO üyeliği konusunda bağlılığını bildiriyor konuşmam. Yani o kısım onu veriyor bize. Çünkü şu cümleleri kuruyor. Türkiye bağımsız ve egemen bir ülke olarak NATO'nun güçlü bir üyesidir. Yani güzel. NATO'ya bağlıyız, bağımsız ve egemen bir üye olarak. Fakat güvenilir olmayan müttefik iddiasına da değiniyor. Biliyorsunuz işte bizim Rusya ile ilişkilerimiz vesaire, gidip S dört yüzler almamız konusunda kendi bize yakıştırılan o güvenilir olmayan müttefik. müttefik. Burada da İbrahim Kalın'ın söyleyeceği sözü var. Diyor ki Türkiye'nin NATO ittifakına olan bağlılığını başka bölgesel ve küresel açılımlar için bir engel görmüyoruz. Yani e, biz e, NATO'ya bağlıyız ama kendimize ait bir özerklik alanımız var ve biz bu özerklik alanımızda yolumuza devam edeceğiz. Bu, bu, bu bir şekilde e, NATO bağlılığını bildirmiş olması ve arkasından bu cümlelerin gelmesi e, ve tabii sonuçta da Türkiye'nin İsveç NATO üyeliğine onay vermesi. Bunlar hepsi birbiriyle ilintili. Vermemesi zaten beklenemezdi sevgili dostlar. Yani Türkiye Batı'nın en etkili kurumu olan NATO içinde tutmayı tercih ettiler. Bence biz bundan memnun olmalıyız. Bir kere bir bunu kayda geçirelim. Yani bu İsveç üyeliğinin onanması, buna yönelik irade ya tersi olsaydı bir onu düşünsenize. İşte bu noktada e, muhalif seslere gerçekten şaşırıyorum. Neden şaşırıyorum? Az evvel söylediğim gibi. Yani tersi olsaydı Batı'dan tamamen kopup iyice Orta Doğulaşsak daha mı iyi olacaktı? Yani Arap dünyasına tam böyle artık alın teslim biz sizdeyiz mi deseydik bu daha mı iyi olacaktı? Ya da e, düşünün yani cezaevinde muhaliflerini zehirleyen despot Putin yönel e, modeline tamamen geçmek bizim için daha mı iyi olacaktı? Yani şu içinde bulunduğumuz e, hukuksuzluğa, baskı ortamına, gittikçe koyulaşan baskı ortamına bakın. Yani bu yerimizi batıda işaretlemeye yönelik her hareketi olumlu karşılamamız lazım. Bir de tabii şuna da bakmak lazım. Yani İsveç yüzyıllar boyunca tarafsız kalmayı başarmış İsveç. bin sekiz yüz on dörtte en son bir savaşa katılıyor. Hep barış yanlısı oluyor. Hiçbir savaşta taraf olmamayı tercih ediyor. Ama İsveç ki artık yani durduk yerde Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı, işte bu gelişen aşırı e, sağ eğilimler vesaire Demek ki NATO şemsiyesinde kendisini işaretlemek gereğini duymuş. Orada yer almak gereğini duymuş. Artık tarafsız kalamayacağını, bir e, pakta dahil olması gerektiğini duymuş. E, dünya zaten bu konuda ayrılıyor. Yani ya despotizmden yana olanlar ya da de, demokrasinin tarafında, yani demokrasinin rönesansının yanında olacak olanlar gibi. E, bunun da bir anlamı var. Yani bunu da bir algılamamız gerekiyor. Şimdi yıllarca tarafsız kalmayı başarmış İsveç'e, ha, bizim kendi bir takım e, uluslararası politikalardan doğan sıkıntılarımızdan ötürü pazarlık malzemesi yapıp NATO üyesiyken karşı çıkmanın beklenmesi gerekirdi. Bence doğru olan da yapıldı. Bu anlamda C H P'nin de her ne kadar az bir sayıyla da olsa e, bir temsilen kabul oyunda yer alması bence önemli. E, Bu noktada yapılan eleştirilere biraz buradan bakmak gerekiyor. Buradan tekrar İbrahim Kalın'ın konuşmasına dönersek. İbrahim Kalın Türkiye'nin A B'den dışlanmasını Avrupa'nın için stratejik bir kayıp olduğunu söylüyor. Buna da bir de stratejik körlük e, şeyini ekliyor, kalıbını ekliyor, tanımını ekliyor. Aklınıza Davutoğlu gelebilir. Stratejik körlük, stratejik derinlik. Neyse, dönelim İbrahim Kalın'a. İbrahim Kalın diyor ki Türkiye'nin tam üyelik perspektifini dikkate almayan, öteleyen ve sulandıran tüm yaklaşımlar stratejik bir körlükten başka bir şey değildir. E doğru, ne ala. İbrahim Kalın Türkiye'nin yerini Batı'da gene burada da işaretliyor. Yani NATO'dan sonra Avrupa Birliği kısmında da yerini Batı'da işaretliyor. Kurumsal bağların ve hedeflerin korunması gerektiğini altını çiziyor. E çok güzel. Gerçekten güzel. O zaman hadi buradan toparlayalım. Avrupa Birliği Türkiye'yi bırakmamalı. Ben de katılıyorum. Ama biz, ya biz, yani Türkiye de tam üyelik için kendi üzerine düşeni tam anlamıyla yaptı mı? Yapıyor mu? Yani temel hak ve özgürlüklere en fazla müdahale nedeniyle AİHM'de en çok davası olan, dosyası olan ülke biz, Türkiye. Sonra da AİHM kararlarını uygulamayan, kararlara kafa tutan biz, Türkiye. Yerli milli yargıdan söz eden biz diyemeyeceğim, ben değilim. Türkiye'nin yerli milli fetvacıları. Gri listede bulunan Türkiye, yolsuzluklarla anılan Türkiye, dünyanın bütün kaçakçılarına, bütün çete başlarına, bütün baronlarına vesaire kapıları açan Türkiye. E şimdi e, İsveç'e onay tamam. NATO'ya bağlılık tamam. A B rotası tamam. Batı e, ya e, kurumsal hedeflerde şunda bunda bir arada olalım çağrısı tamam. E ne güzel o zaman. Yerimiz buradaysa e o zaman hadi gelin. Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş'ı niye hapiste tutuyorsunuz?
Çıkarın. Can Atalay'ı, değil mi? Bekletmeyin. Milletvekili Can Atalay'ı tahliye edin. Muhalefetimizi buradan yükseltelim. Ben bu yüzden e, İsveç konusundaki muhalefete şaşırdığımı söylemiş oldum. Yani biz eğer ha, hem bunları yapacağız. Yani A İ H M kararlarını uygulamayacağız. Selahattin Demirtaş'ı, Osman Kavala'yı e, pek çok daha e, e, bu A İ H M kararlarının uygulanmamasından mağdur olan kesimlerin hepsinin seslerini duymayacağız. Kulaklarımızı tıkayacağız. E, o zaman böyle olursa yerimiz A B olur mu? Avrupa Birliği olur mu? Böyle olursa bizim yerimiz az evvel söylediğim gibi Putin'in yanı olması lazım. Yani işte biz e, muhalefet olarak sözümüzü buradan çıkarmamız lazım. Yerleşik muhalefet anlayışımızı bir kenara bırakmamız lazım. İdeolojik ayrışmayı bir kenara bırakmamız lazım. E, iktidara seslenip A İ H M kararlarını uygulayalım. Bak sen bunları yaptın, işte İsveç'e onay verdin, NATO'ya bağlılığını bildirdin, A B rotası diyorsun, Batı'ya tam bağlılık diyorsun. E tamam, hadi gelin artık bu işleri yapıverelim. Yani çok zor değil, gerçekten zor değil, yapılması gereken işler basit. İbrahim Kalın küresel güçleri eleştiriyordu yukarıda, az evvel söylemiştim size, işte kendi dev, e, vatandaşına demokrat ama dışarıya otokrat. E tamam, e, gelin biz de kendi vatandaşına demokrat olmaya için çaba sarf edelim, değil mi? Yani İbrahim Kalın'ın bu güzel söyles, e, e, kalıbını, çok hoşuma gitti bu kalıbını. Gelin çevirelim, Türkiye içinde olsun. Türkiye dışarı demokrat, kendi vatandaşına otokrat olmaktan vazgeçsin. Tekrar söylüyorum, çıkarın Demirtaş'ı, <coughs> Osman Kavala'yı, Can Atalay'ı, ceza infaz yasasını herkese uygulayın. Cez- Türkiye'deki cezaevindeki tüm mahpuslara ceza infaz yasasını eşit uygulayın. Yargı paketi açmayın. Açmayın yargı paketi, hiçbir işe yaramıyor. Sekizincisini açmaya hazırlanıyorsunuz. Esas siz yargıyı kuşatan, e, o yargının bağımsızlığını, tarafsızlığını elinden alan o çeperi kırmak için bir strateji geliştirin. Kırın o zincirleri, yargıyı bağımsız yapın, yargıyı tarafsız yapın. Bunun için paket açın, açabiliyorsanız lütfen. E stratejik diyorsunuz ya, hani körlük falan. E stratejik karanlıkta son bulsun. Böylelikle son bulsun. Şimdi buradan da e, son konuya geçeceğim. Bu da bunlarla çok ilgili. Bakın, Avrupa Birliği projesinde yapılmış bir bina vardı. Hem de tam depremin gözünde, Adıyaman'da. Binanın her tarafı da camla kaplıydı ama camın bir tanesi bile o depremde kırılmadı, zarar görmedi. İşte Avrupa bir mevzuatına uygun yapılmış bir binaydı. Avrupa mevzuatına uygun yapılan bina yaşatır. Siyaset müteahhit bürokrat çetesinin binaları ise öldürür sevgili dostlar. Daha bunu kaç kez test edeceğiz. altı Şubat geliyor.
O acılar, o, o <laughs> içimizin dağlanıp dağlanıp durduğu günlerce ekran başında sabahlara kadar takip ettiğimiz altı Şubat yıl dönümü geliyor. Sorumlular için etkili soruşturmalar yapılmadı. Etkili eylem, etkili eylem diye bir şey çıkardılar. En büyük sorumlu oldu. E, müteahhitler teker teker salınıyor, görüyorsunuz. İnsanlarımız konteynerlerde yaşıyor. Hala çadırlarda yaşayanlar daha, daha var. Büyük bir mahcubiyet, gerçekten büyük bir mahcubiyet. Ama daha büyük bir mahcubiyet var. Kayıplarımızın e, kimlikleri, sayıları hala belli değil. Kimler kayıp bilmiyoruz. O acılı insanlarımız biliyor. Ama bizler bilmiyoruz. Resmi makamlar bize bildirmiyor. Daha daha vahimi kayıp çocuklarımız var. Adalet Bakanı kayıp hiçbir çocuk yokmuş diyor. Yok diyor. Adalet Bakanı'na göre yokmuş. İşte burada biraz biraz duruyorum. Neden duruyorum? Yani böyle bir laf olamaz. Bir anne, bir kadın. Enkaz altında kalıp çıkarılmayan hiç çocuk yok, öyle mi? Nasıl böyle bir şey kesin olarak söyleyebilir? Hakikaten üzülüyorum. A K P ve M H P milletvekilleri kayıpların araştırılması önergesi için ret oy kullanıyorlar. Adalet Bakanı kayıp çocuk yok diyor. Milletvekilleri de kayıplar araştırılsın önergesine ret oy veriyor. Yani kimin vekilisiniz? Milletin vekiliyseniz o eller ret oyu için kalkamaz, kalkmaz, kalkmaz. Yani neden millet olma vasfı var diyorsunuz ya, millet olma vasfıysak acılarımız, sevinçlerimiz, mutluluklarımız, üzüntülerimiz, kayıplarımız, bunlar da gerçekçi olmamız gerekiyor. Birbirimizle paylaşmamız, anlatmanız, açıklamanız gerekiyor. Bu bir sorumluluk, bunu yerine getirmek zorundasınız. Ama görüyorum ki hala üstü kapatılsın, hala üstü kapatılsın. Gerçekler konuşulmasın, mümkünse araştırılmasın vesaire. Neyse. Şimdi altı Şubat'tan sonra gerçek sayıya ulaşma imkanı doğuyor. Böyle bir durum var. Gerçek kayıplarımız ne kadar? Bunu öğrenme imkanımız var. Nasıl mı? Şimdi kayıp olan insanlarımızın yakınları altı Şubat'tan sonra gayiplik kararı almak için mahkemeye başvuracaklardır. Yani böyle bir süreç başlıyor. Nedir gayiplik kararı? İşte kendisinden haber alınamayan, en az üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor. O yüzden altı Şubat'tan sonra diyorum. Bu mahkemeye başvurularda tabii bize gerçek sayıyı gene açılan dava sayısını verirlerse kayıplarımızın ne kadar olduğuna dair bir fikir edinme imkanımız olacak. Saklamazlarsa en azından bu bilgi bize verilirse. Enkaz altında kalanların yakınları için çok zor bir dava süreci olacak. Ama hayat maalesef bunu gerektiriyor. Çünkü bankası var, elektrik su aboneliği var, tapusu var, evlilik işlemleri var, Yani hamile olup evlilik birliği içinde doğmuş doğmamış pek çok hukuki mevzu var. Bunun için de elbette ölüm kararı gerekiyor, elbette mirasçılık belgesi gerekiyor. Bu yüzden haber alınamayan kayıp insanlarımızın yakınlarının açtığı bir davaya ihtiyaç var. Bu davanın adı işte gayiplik davası. Burada dava açıldığı zaman mahkeme ilk aşamadaki usulü tamamlayacak ve yani burada tabii ki e, ilana başvurmak zorunda mahkeme. Yasa gereği ilan en az iki kez yapılmak zorunda. Yani bir ilanla da yetinemiyor. En az ilan için bekleme süresi, ilan verdikten sonraki bekleme süresi altı ay. altı ay bekleyecek. altı aydan sonra e, tekrar bir ilan e, için karar alacak mahkeme. Bu ilan için tabii ki ciddi masraf gerekiyor. Yani mahkeme, düşünsenize gazetede ilan verilecek. E, sonuçta ilanlardan da e, bir haber çıkmazsa e, mahkeme gayiplik kararı verecek. Yani deprem sebebiyle ölüm böylece karar altına alınmış olacak. Şimdi gayiplik kararı da, yani ölüm e, karar altına alınacak ama öldüğü altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi itibariyle öldüğü kabul edilmiş olacak. Yani karar ne zaman verilirse verilsin ölüm tarihi altı Şubat iki bin yirmi üç olacak. Hükümlerinde altı Şubat iki bin yirmi üç itibariyle doğmuş e, olacak. Şimdi e, sevgili dostlar, üçüncü konu için demiştim ya, ülkede yaşamak kadar ölüm de zor diye. Ölümü ispatlamak için de böyle bir dava süreci gerekiyor. O yüzden söyledim. Depremi yaşamış, yakınlarını yitirmiş insanlarımız bir de bu davalarıyla uğraşmak zorunda kalacaklar. Düşünsenize, açtığınız dava öyle sıradan bir dava değil, gay-, gayiplik davası ve böyle deprem gibi büyük bir yıkım, büyük bir acı üzerine açılacak bir dava. Bu dava süresince de zaten acıları çok taze olan insanlarımız e, dava boyunca da bu acılar tekrar tekrar depreşecek. Çok zorlu bir süreç olacak. Çok zorlu bir süreç. Tabii hemen bu bir yılda bitecek bir dava değil. Yani ilan sürelerini düşünseniz, duruşmaların ertelenmeleri vesaire kesinleşmesi iki yılı bulabilecek bir süreç. Açar, dava açarken e, masraflar olacak. İlan masrafları olacak. E, avukat tutmak isterlerse avukat masrafları olacak vesaire. Masraflı bir süreçte olacak. Acılı ve de masraflı bir süreç olacak. E bu noktada ben bir çağrı yapmak istiyorum sevgili dostlar. Belki bu çağrıma siz de katılırsınız, seslendirirsiniz. Öldüren binaların sorumluları için etkili ve hızlı bir soruşturmaları biz maalesef görmedik. Az evvel de söyledim. Yani e, en büyük sorumlu deprem, çok çok etkili bir deprem oldu. Çünkü yani sanki dünyanın hiçbir yerinde, Japonya'da oldu biliyorsunuz. Yani orada çıkan sayıyı, e, kayıpları görüyorsunuz. Ee, çok etkili deprem oldu. En büyük sorumlu o. O yüzden de diğer sorumlularda hiç behis yok. Yani siyaset, e, bürokrat, müteahhit Çetesinde hiçbir sıkıntı yok. Neyse, oralara dalmayalım gene. Şimdi depremden etkilenen illerdeki nüfus sayısı, yani bize bildirilen on üç buçuk milyon, daha fazladır elbette. Kayıplarımız içinde yaklaşık elli bin beş yüz gibi bir şeyler söylendi. E, bu durumda dava açması muhtemel yüz binlerce insanımız olacak. Belki de bir kısmı bu davaları açamayacak, masrafları karşılayamayacak. Harçlar çünkü iki bin yirmi dört yılında arttı, ciddi şekilde arttı. Ee, hiç değilse ölüm kaydını alabilmek için açılacak bu gaiplik davalarında Adalet Bakanlığı bir karar alsın. Ee, bir karar alsınlar, bir değişiklik yapsınlar. Açılacak davaların masraflarını devlet üstlensin. Yani e, kayıpları için dava açacak insanlarımızdan bu kolaylık esirgenmesin. Hem e, acıları yaşa, acıları tazele, hem böyle zorlu bir dava sürecine gir, hem de bir de masraflara katlan. E, bu sorumluları tespit etmekten, etkili soruşturmalar, yargılamalar yapmaktan madem kaçınıyorsunuz, biz bunu ne kadar söylesek de, hiç değilse bu büyük mahcubiyeti gidermek adına, bu insanlarımıza bu süreçte kolaylık sağlamak adına böyle bir karar alabilir devletimiz diye düşünüyorum. Yani gaiplik davaları hızlıca yürüsün, bütün masraflar da devlet tarafından karşılansın. Böyle bir çağrıyı da Adalet Bakanlığı buradan yapmış olalım. Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda sizlerle görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada hızlıca ve acil bir konuşmamız gereken yeni mevzu olursa kapınızı çalarım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.